Merhaba arkadaşlar. Bugün Sosyal Kazandırır sayfasının ikinci videosunu çekmek istiyorum ben sizinle. Biliyorsunuz ki özellikle K P S S sınavı yaklaştı. Burada arkadaşlarım çok zorlanmakta ve tarihten biliyorsunuz ki bilgi içerikli çok fazla soru gelmekte. Burada ben size İslamiyet öncesi kurulan Türk devletlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Yani şu devletlerini anlatırken özellikle genel olan, çıkabilecek olan özelliklerini vermek istiyorum. Devletlerin çok detayına girmeyeceğim. Biraz Asya Hun Devleti ve Avrupa Hun Devleti'nin detayına girdikten sonra diğer devletinin genel özelliklerini verip geçmek istiyorum ben size. Yani amacımız burada soru yakalamak, biraz da sizin işinizi kolaylaştırmak. Peki arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk devletine geçmeden önce biliyorsunuz ki Türk adı ve anlamı diye bir konumuz var bizim. Ee, geçmişe baktığımızda Türk adı ve anlamına çok farklı kaynaklarda ve yazarların farklı isimler verdiğini görüyoruz. Örneğin Çin kaynaklarında Türk adı ve anlamı miğfer olarak geçer. Bu çıkabilecek olan e, bir soru tarzı arkadaşlar. Mesela bizim Kaşgarlı Mahmut'a baktığımızda Türk adı ve anlamına Divan-ı Lugat adlı eserinde o dönemde e, olgunluk çağı olarak nitelendirilmiştir. E, Ziya Gökalp arkadaşlar biliyorsunuz ki Türkçülüğün esasları adına bir eseri vardı ve e, Türkçülüğün babası olarak bilinir. Ziya Gökalp arkadaşlar Türk adı ve anlamında o dönemde kanun ve nizam sahibi olarak söz etmiştir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok farklı isimler var. Yani Türk adı ve anlamında e, güzel olan bütün gelişimleri kabul edebiliriz. Kesinlikle mesela yakışıklı diyebilirsiniz, güçlü, kuvvetli diyebilirsiniz, kanunla düzenlenmiş halk diyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün güzel anlamları alabilirsiniz burada. Peki arkadaşlar, İslamiyet öncesi Orta Asya'da kurulan kültür merkezleri vardır. Ben bu yıl Orta Asya'da kurulan kültür merkezleri gibi soru bekliyorum ve bunlardan ikisi çok önemli. Anav Kültür Merkezi ve Afanasyevo. Anav Kültür Merkezi'nin özelliği Orta Asya'da kurulan ilk kültür merkezidir. Afanasyevo ise Türklere ait ilk kültür merkezi. Karasu, demir madeninin işlendiği ilk kültür merkezi. Tabii günümüze en yakın ve en gelişmiş olan kültür merkezi. Andronova Kültür Merkezi ise sınırları en geniş alana yayılan kültür merkezi olduğunu unutmayalım. Burada çıkacak olan soru tarzı olabilir. Anav Kültür Merkezi'nin özelliği veya Afanasyevo Kültür Merkezi'nin özelliği veya aşağıdakilerin hangisi Türklere ait olan veya Orta Asya'da olan kültür merkezinin bir değildir. Bunlar şıklarda Çayönü olabilir veya e, Göbekli Tepe olabilir arkadaşlar. Bunlar Anadolu'da olan kültür merkezleri olduklarını unutmayın. Peki e, bir yandan da İslamiyet öncesi Türklerin biraz yaşayışından bahsedelim. Biz Uygurlara kadar biliyorsunuz ki göçebe bir hayat yaşadık. Göçebe hayat yaşadığımızdan dolayı Türklerin ilk olarak hangi bölgeden çıktığını bilmiyoruz. Bundan dolayı Türklerin ilk ana vatanına Orta Asya olarak söylüyoruz. E, göçebe yaşayan bir topluluğa baktığımızda veya devletlere baktığımızda sürekli yer değişikliği için çok farklı bölgelere göç ettiğini görüyoruz. Mesela Avrupa'ya göç eden devletlerimiz var bizim. Hindistan'a kurulan devletlerimiz var, Anadolu'da kurulan devletlerimiz var. Bundan dolayı Türk tarihini incelemek ve araştırmak zorlanmaktadır arkadaşlar. Yani zorlanıyoruz biz. Peki, bu dönemde Asya'da kurulan Türk devletleri ve Avrupa'da kurulan Türk devletlerinin iki başlık altında incelemek istiyorum ben sizinle. Ee, şu tarzda soru gelebilir. Çok basit olabilir mesela. Der ki hangisi Avrupa'da kurulan Türk devletlerinin biri değildir? Veya İslamiyet öncesi Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin biri değildir tarzında soru gelebilir. Peki arkadaşlar, şurada birkaç genel bilgi vermek istiyorum ben size. Mesela Orta Asya'da kurulan Türk devletleri en çok siyasi ilişkisini yaşayacak olan devlet kesinlikle Çin'dir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bu dönemde en çok siyasi, ticari ilişki yaşayacağımız devlet Çin'dir. Hatta Asya Hun Devleti biliyorsunuz ki yazıyı kullanan bir devlet değildir. Peki ben birazdan Asya Hun Devleti'ni anlatacağım size. Bunlara ait bilgileri biz Çin kaynaklarından ulaşıyoruz. Ve Avrupa'da göç eden devletlere baktığımızda genelde o dönemde güçlü olan devlet Roma İmparatorluğu'ydu. Ve bu dönemde arkadaşlar Bizans'ta veya Batı Roma İmparatorluğu siyasi ilişkilerimiz olacaktır. Hemen başlamak istiyorum. Ama başlamadan önce şu detayı vermek istiyorum. İslamiyet öncesi dediğimiz için bu dönemde arkadaşlar kesinlikle İslami terimler olmayacaktır. Mesela hükümdarlar o dönemde e, kullandıkları ünvanlar ve kullandıkları semboller vardır. Bu semboller içerisinde kesinlikle hutbe okutma veya tiras veya e, çetir, hükümdarlık şemsiyesi anlamına gelir çetir. E, üstünde arkadaşlar e, fetih ayeti bulunmaktadır. Çetir gibi, tiras gibi, menşur gibi arkadaşlar Türk İslam devletlerinde olan hükümdarlık alametleri bu dönemde yoktur. Çünkü biz henüz arkadaşlar İslamiyet'i benimsemedik. Peki Asya'da kurulan e, ilk Türk devletimiz Asya, diğer ismi Büyük Hun Devleti olduğunu biliyoruz. Büyük Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dır. Teoman döneminde özellikle biz Yüeçlerle, Tunguazlarla ve Çinlerle çok fazla siyasi ilişkimiz vardır. Bizim Teoman e, ilk olarak oradaki boyları bir bayrak altında toplamaya baş, başardı. Teoman dönemine baktığımızda Teoman'ın ilk eşinden Metehan dünyaya gelmiştir. Arkadaşlar Metehan sekizli yaşlarına geldiğinde Metehan'ın annesi vefat etti. Vefat etmek kavramı, Kemal Hocam sence doğru bir gelişme mi şu an İslamiyet öncesi dönemde vefat etmek?
Ee, uç, uçmağa yükseltmesi.
Yani vefat biraz daha uçmağa yükseldi diyelim arkadaşlar.
Evet.
Süper. Çünkü uçma neydi? İslamiyet öncesi cennet anlamına gelmektedir. Peki bizim Metehan'ın o dönemde annesi e, uçmağa yükseldi arkadaşlar. Ve Metehan'ın annesi öldükten sonra bizim Metehan ne oldu arkadaşlar? Annesi kaldı. E Teoman'ın bir eşe ihtiyacı var. Çünkü Hatun arkadaşlar özellikle İslamiyet öncesi Türk devletlerinde siyasi özelliği olan bir e, kişiliktir. Bizim Teoman ne yaptı? İkinci evliliği yaptı. Gençler burada dikkat etmeniz gereken nokta şu.
Bakın Teoman'ın ilk eşi öldükten sonra ikinci evliliğini yaptı. O halde İslamiyet öncesi Türk devletlerinde monogami yani tek eşli evlilik vardır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar özellikle Osmanlı Devleti'nde hükümdarlara baktığımızda birçok eşi olan e, padişahlar görüyoruz. O halde çok eşlilik bize İslamiyet'le beraber geçtiğini unutmayalım. İslamiyet öncesi Asya Devleti'ne baktığımızda Teoman ilk eşi öldükten sonra Teoman ikinci evliliğini yapar. E, Teoman'ın ikinci evliliğinden bir oğul daha dünyaya gelir. E, İslamiyet öncesi veraset anlayışına baktığımızda kesinlikle bize düzenli bir veraset anlayışı yoktur. Hükümdar öldükten sonra tahta kimin geçeceği belli değildir. E peki bizim Metehan'ın üvey annesi kendi oğlunun tahta geçmesi için uğraşır mı? Uğraşacaktır. Bu dönemde bizim Metehan'ın üvey annesinin aklına şöyle kötü bir fikir gelir, der ki bir gece Teoman'ı kandırır, der ki ya Teoman biz senin Metehan'ı e, Yüeçleri rehin olarak verelim. Yüeçler bir daha bizim topraklarımıza ya hayvanlarımıza saldırmaz. Böylece aramızda uzun yıllar barış sağlanacaktır. Mete o dönemde Teoman'ın aklına yatar ve bizim sekiz yaşında olan Metehan Yüeçleri rehin olarak verir. Bakın unutmayın, Teoman kendi eliyle öz oğlunu barış sağlamak için Yüeçleri rehin olarak verdi. Ve bizim Metehan yirmi yaşına kadar o dönemde Yüeçlerin elinde rehin olarak kaldı. Metehan yaklaşık on yıl boyunca bir kafeste yaşadı. Özellikle yağmur yağdığında sadece Metehan su içebilip duş alabildi. Yüeçler çiğ eti attılar Metehan'ın önüne, Metehan çiğ et yemek zorunda kaldı. Metehan günlerce duş alamadı. Peki böyle bir koşulda yaşayan bir insan şöyle on sekizli yirmili yaşlara geldiğinde bir fırsatla beraber Yüeç'in elinden kurtulursa o dönemde nasıl bir kişiye sahip olur?
Yani Yüeçlere geçmiş olsun deriz herhalde.
Süper! Arkadaşlar Metehan bizim tarihteki en psikopat hükümdarımızdır. Neden? Çünkü Metehan Yüeçlerin elinden kurtulduktan sonra Orta Asya'ya gelir ve oradaki Türk boylarını bir bayrak altında birleştirip kendi öz babası olan Teoman'ı ne yapacaktır? Öldürecektir arkadaşlar. Öldürüp tahta geçecektir. Peki şunu unutmayalım ya. Peki Orta Asya'da yaşayan boylar, Türk boyları neden Metehan'a güvendi? Çünkü bizde kut anlayışı vardır. Kut anlayışı gök tanrı inancında Tanrı tarafından hükümdara verilen yönetme yetkisidir. Ve kut anlayışı babadan oğula kan bağıyla geçer. E Metehan'a baktığımızda babası kim? Teoman. Kut anlayışı var mı? Var. E kut anlayışı Teoman'da Metehan'a geçti mi? Geçti. Bundan dolayı Metehan'da devleti yönetme yetkisi vardır. Yani o dönemde gök tanrı inancından kut anlayışını almıştır. Bundan dolayı Türk boylarını bir bayrak altına toplamakta zorlanmadı. Babasını öldükten sonra tahta geçti ve o dönemde Metehan Türk tarihindeki önemli olan ilklere imza attı. Mesela Kurultay Metehan tarafından kuruldu.
Bir yandan ikili yönetim anlayışını, yani federatif dediğimiz yönetim anlayışını Metehan tarafından oluşturuldu. Bir yandan günümüzde de kullandığımız ve geçmişten günümüze en az değişikliğe uğran onluk sistemi Metehan tarafından bulunmuştur. Hatta Metehan milattan önce iki yüz dokuzda tahta çıkması kara kuvvetlerinin kurulma tarihi olarak alıyoruz biz. Arkadaşlar Metehan'a baktığımızda Türk tarihinde ilkleri yaşattı mı? Yaşattı. E bununla beraber en parlak dönemi Metehan Asya Devleti'ni yaşattı. Şimdi Metehan döneminde arkadaşlar önemli olan gelişmeler vardı. Bunlardan birincisi, o dönemde Tunguazlar ve Yüeçiler gelir Metehan'la savaş, savaş yapmak isterler. Bundan dolayı Metehan'dan ilk olarak atını istedi. Metehan atını verdi çünkü savaşmak istemiyordu. Daha sonra Metehan'dan eşini istediler. Metehan eşini vermek üzereyken Tunguazlar bununla yetinmeyip Asya Devleti'ne ait olan çorak bir toprağı Metehan'dan istedi. İşte bu çorak toprağı isterken Metehan arkadaşlar o dönemde Yüeçiler ve Tunguazlar yaptığı savaşlar sonucunda onları yerle bir etti. O halde bu Metehan'da olan hangi sevgidir arkadaşlar? Vatan sevgisi. Bunu unutmayalım. Bakın çorak bir toprağı bile vermeyi kabul etmiyor. Çünkü o dönemde arkadaşlar toprak bizim için önemli. Yani vatan bizim için önemli olduğunu söylüyoruz. Metehan döneminde yaşanan bir diğer önemli olay. Metehan Çin'e karşı yaptığı seferlerde Çin'i tamamen egemenlik altına alabilecekken sadece vergiye bağladı. Metehan neden böyle bir şey yapmış olabilir Kemal Hocam sence?
Diplomasi diyebilir miyiz hocam?
Diplomasi demeyelim mi? Ee, bizim geçmişten de günümüzde de olduğu gibi e, özellikle Türk erkekleri çapkın. E, o dönemde baktığımızda Çinli prensesler de güzel. E, diyor ki Metehan kesinlikle ama kesinlikle benim Türk vatandaşları yani halkım gider Çinli prensesle evlenir. E peki Çinli prensesle evlendikten sonra zamanla doğacak olan çocuk da e, yarı Çinli yarı Türk. E ya kimin eğitimini alacak? Annenin eğitimini alacak. E zamanla bunlar Çinleşmez mi? Evet. E Çin nüfusuna baktığımızda geçmişte de olduğu gibi, yani günümüzde olduğu gibi geçmişte de kalabalık olan bir nüfusa sahip. Yani o dönemde Metehan Türklerin asimile olmasını engellemek için sadece Çin vergiye bağlamıştır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Metehan dönemi önemli. Bizim Metehan e, öldükten sonra uçmağa ulaştık, ulaştıktan sonra o dönemde yerine Kiyok geçer. Kiyok ne yaptı biliyor musunuz? Kiyok tarihteki en büyük hatayı yaptı diyebilirim. Gelip Çinli prensesle evlendi. Arkadaşlar şunu unutmayın. Çinliler bizi özellikle savaş alanında yenemeyeceğini anlayınca ne yaptılar bunlar? Entrikalar yaptılar. Çinli prenses evlenmek ne anlama geliyor? O dönemde Çinli prenses alıyorsunuz ya, birçok akrabası da bizim otağa geliyor. Yani hükümdarın kaldığı çadıra geliyor. Ve orada casusluk faaliyetleri yapıyorlar. E bu faaliyetler sonucunda devlet zamanla zayıflayacaktır. Çinlilerin Türkleri yıkmak için yaptığı bir faaliyet daha Türkleri rahata alıştırmaktır. Para gönderip ipek kumaşı göndermişlerdir ve böylece Türkleri rahata alıştırıp ani baskınla beraber Türkleri yenmeye başlayacaklardır. Bizim Kiyok öldükten sonra özellikle Asya Devleti zamanla ikiye ayrılacaktır. İkiye ayrılmasının temel nedeni ya da size şunu söyleyeyim, tarihte Bir Türk devleti ikiye ayrılıyorsa kesinlikle ama kesinlikle ikili yönetim anlayışını kullanmıştır. İkili yönetim anlayışından dolayı devletler zamanla ikiye ayrılacaktır. E Asya Hun Devleti o dönemde Hohemye Çin egemenliği altına girmek isterken bizim Çiçi kesinlikle ama kesinlikle ben Türk'üm diyor ve Çin egemenliği altında yaşamak istemiyor. O dönemde arkadaşlar özellikle e, bizim Çiçi'den sonra Balamir e, o dönemde artık Çin'le yaptığı savaşlar sonucunda iyice yıpranacaktır ve Balamir arkadaşlar tarihte önemli olan bir göç başlatır. Bu göçe biz ne diyoruz? Kavimler göçü diyoruz arkadaşlar. Peki kavimler göçü nedir? Kavimler göçü üç yüz yetmiş beş yılında Balamir öncülüğünde, yani Avrupa Asya Hun Devleti yıktıktan sonra Balamir öncülüğünde Türklerin Orta Asya'dan Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa doğru yaptığı göçe kavimler göçü diyoruz. Peki burada çoğul eki kullanıyorum ben. Kavimler diyorum. Yani özellikle bu dönemde Karadeniz'in kuzeyinde ve Avrupa'nın kuzeyinde birçok barbar topluluklar var. İşte Alanlar, Vizigotlar, Germenler gibi barbar topluluklar var. Türkler yani Balamir bu barbar olan, barbar olan kavimleri kendi önüne alıp bir koyun sürüsü güder gibi hepsini Avrupa'nın çeşitli bölgesine yerleştirmiştir. Ve böylece ne oldu? Hemen kavimler göçünün sonuçlarına bakalım. Şifre verdim ben size. Korsaf diyorum arkadaşlar. Şu Korsaf'ı bilin, kavimler göçü bitiyor yani. Hatta Orta Çağ Avrupa'sına çıkabilecek olan yüzde doksanlık soruyu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Peki kavimler göçünden sonra ne oldu? Bu dönemde arkadaşlar Korsaf'ın K'sı Avrupa'daki krallıklar zayıflayacaktır, kilise güçlenecektir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki özellikle Avrupa'da yani Roma İmparatorluğu'nda üç yüz on üç Milano Fermanı'ndan sonra Hristiyanlık serbest kılındı. Yani Avrupa'da özellikle bu dönemde e, bizim kurulan, bizim yani insanların inandıkları Hristiyanlıktır. Yani Milano Fermanı'ndan sonra Hristiyanlığın kutsal mabedi olan kilise yani Papa bu dönemde güçlenecektir. O halde merkezi otorite zayıflayacaktır. Kimde? Krallarda. Bir diğer önemli sonuç, ilk çağ kapandı, Orta Çağ başladı. Orta Çağ Avrupa'sında ne gibi gelişmeler vardır? Bunu arkadaşlar skolastik düşünceyi anlatırken değineceğim. E bir yandan koskocaman Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. Doğu Roma, Bizans, Batı Roma arkadaşlar olarak ikiye ayrıldı. Zaten Batı Roma'nın ikiye ayrılması ne anlama gelir? Merkezi krallıkların zayıfladığının göstergesidir. E bir diğer önemli gelişme skolastik düşünce yani karanlık düşünce ortaya çıktı. Skolastik düşünce bu dönemde kilisenin etkili olduğunu göstermekte bize. Neden? Peki arkadaşlar skolastik düşünceye baktığımızda özellikle Papa şunu söyler halka. O dönemde matbaa olmadığından dolayı, kağıt pusula olmadığından dolayı arkadaşlar halk biraz cahildir. Kilise ne diyorsa halk buna inanmak zorunda. Mesela bize kilise diyor ki, o dönemdeki Avrupa'da yaşayan halka diyor ki, dünya düz bir tepsiye benzer. Sizler kuzeye giderseniz çok soğuk donarsanız, güneye indiğiniz arkadaşlar cinler çarpar diyor.
E peki bu dönemde başka İncil var mı insanların elinde? Yok. E ki, halk bu dönemde kiliseye bağlı olmak zorunda. Ve kilisenin elinde birçok başka yetki var. Örnek Enterdi, Aforos, Endüljans belgesi gibi yetkiler vardır. Hatta krala taç giydirme yetkisi var, yetkisi vardır. Ve bu gibi gelişmeler arkadaşlar biz skolastik düşünce yani karanlık düşünce olduğunu söylüyoruz. Orta Çağ Avrupa'sında kesinlikle ama kesinlikle bilimsel faaliyetler veya özgür düşünce ortamı olmamıştır. Galileo arkadaşlar dünyanın yuvarlak olduğunu söylediği için Engizisyon Mahkemesi'nin yargılanan kişidir. Bundan dolayı kesinlikle özgür düşünce ortamı da yoktur. E bir yandan kavimler göçünden sonra ne oldu? Türkler gittikleri bölgeye devlet kuracaklar mıdır? Evet. Hangi devlet kurdular arkadaşlar? Avrupa Hun Devleti'ni kurdular. Avrupa Devleti kurucusu kim olacaktır? Baladır. En parlak dönemi Atilla'dır. E bir yandan da şu Karadeniz'in kuzeyinde olan birçok barbar topluluk Avrupa'nın içine girdiği için Avrupa'nın etnik ve siyasi yapısı değişecektir. Ve Avrupa'da yeni bir sistem ortaya çıkacaktır. Bu sistemi feodalite yani derebeylik olduğunu söylüyoruz. Feodalite o dönemde arkadaşlar merkezi krallıkların zayıf olduğunu gösteren önemli bir faktördür. Çünkü devlet içinde küçük küçük beyliklerin olması ve bu beyliklerin etrafının surlarla çevrili olan sistem arkadaşlar feodalite olduğunu söylüyoruz. Peki arkadaşlar Türkler Avrupa'ya gittiği için ilk Türk devleti Avrupa devleti olacak mıdır? Olacaktır. Arkadaşlar diğer videomuzda Avrupa devletini işlemek istiyorum ben sizinle. Görüşürüz arkadaşlar. Sosyal kazandırır.